Küçük günlük değişikliklerin finansal hayatınızı değiştirebileceğini biliyor muydunuz? Birçok kişi para kazanmanın büyük bir şans vuruşu veya 1 milyon dolarlık yatırım gerektirdiğine inanır. Ama gerçek şu ki, en büyük ödülleri getiren, tutarlı bir şekilde yapılan küçük alışkanlıkları yaratıyor. Bugün, zamanla servetinizi çoğaltabilecek 10 küçük değişikliği keşfedeceksiniz. Bazıları o kadar basittir ki bugün başlayabilirsiniz. Ancak dikkat edin, bazıları için açık olan şey, aslında, zenginleri sıradan insanlardan ayıran şeydir. Daha fazla para, daha fazla finansal güvenlik ve endişesiz bir gelecek istiyorsanız, sonuna kadar kalın. Ve başlamadan önce, zaten beğeninizi bırakın ve kanala abone olun, böylece milyoner zihniyetiyle ilgili videolarımızdan hiçbirini kaçırmayın. Şimdi ise ilk değişiklikle başlayalım. Çoğu insan önce ödeme alır ve tüm faturaları öder. Ne kaldı, varsa, kurtarmayı düşündükleri şeydir. Bu, milyonlarca insanı sıçan yarışına hapseden en büyük mali hatadır. Zenginler bunu farklı yaparlar. Önce kendilerine ödeme yapıyorlar. Bu şu anda para aldıkları anlamına gelir. Diğer masraflardan önce yatırımlar için bir kısım ayırdılar. Kazandığınız her şeyin yalnızca 10'unu kaydetmeye karar verdiğinizi düşünün. Küçük görünüyor. Ancak zamanla, özellikle yatırım yapılırsa, bu değer katlanarak büyüyor. Örnek, ayda 5000 lira kazanıyorsanız ve sadece 10 500 lira, içinde bir yıl içinde 6000 liraya sahip olacaksınız. Şimdi, buna yılda ortalama 10 getiriyle yatırım yaparsanız, 10 yıl içinde bu tutarı 100.000 liradan fazlasına çevirebilirsiniz. Kazandığınız herhangi bir tutarı, ne kadar küçük olursa olsun, alın ve şimdi ayrı bir hesaba koyun. Bunu sabit bir fatura gibi davranın, sanki önemli bir faturaymış gibi. Önce kendinize ödeme yapmaya çalıştınız mı? Buraya yorum yapın ve deneyiminizi paylaşın. Latte etkisi diye bir şey duydunuz mu hiç? Basit ama etkili bir kavram. Günlük küçük harcamalar, farkına bile varmadan servetinizi eritebilir. Her sabah 20 liraya özel bir kahve aldığınızı düşünün. Önemsiz görünüyor, değil mi? Ama bunu bir ayla çarparsak 600 lira ediyor. Peki bir yıl içinde? 7200 lira. Şimdi düşünün, bu parayla başka ne yapabilirsiniz? Yıllık 7200 lirayı, yıllık ortalama 10 getiriyle yatırsanız, 20 yılda 500 bin liradan fazla paranız olurdu. Evet, sadece günlük kahve tüketimini keserek yarım milyona ulaşıyoruz. Birinci bir hafta boyunca yapacağınız küçük harcamaları yazın. Farkında olmadan ne kadar çok harcama yaptığınıza şaşırabilirsiniz. İkinci, gereksiz harcamalarınızı daha akıllı alışkanlıklarla değiştirin. Örnek, her gün dışarıda yemek yemek yerine evde birkaç öğün yemek hazırlamaya ne dersiniz? Üçüncü, tasarruf ettiğiniz parayı yatırıma veya finansal rezerve yönlendirin. Hiç gereksiz yere para harcadığınızı fark ettiniz mi? Tasarruflarınızı artırmak için bugün hangi alışkanlığınızı değiştirebileceğinizi yorumlayın.
Hiç para biriktirmeye çalıştınız ve ay sonunda elinizde hiçbir şey kalmadığını mı fark ettiniz? Bunun nedeni, çoğu insanın önce harcayıp sonra biriktirmesiyken, bunun tam tersinin olması gerektiğidir. Çözüm? Finansmanınızı otomatikleştirin. Maaşınızın hesabınıza yatırıldığı anda bir kısmının otomatik olarak yatırım veya tasarruf hesabınıza gittiğini düşünün. Bu şekilde harcama fırsatı bile bulamadan tasarruf etmiş olursunuz. Beyaz kalın onay işareti finansal hayatınızı otomatikleştirmek için adım adım. Birinci maaşınızı aldığınız anda yatırım hesabınıza veya tasarruf hesabınıza sabit bir miktar para aktarmak için otomatik ödeme talimatı verin. İkinci, harcamalarınızı takip etmek ve gereksiz harcamaları nerede kesebileceğinizi belirlemek için finans uygulamalarını kullanın. Üçüncü, akıllı bir bütçe oluşturun ve paranızı farklı kategorilere ayırın. Temel harcamalar, yatırımlar ve eğlence. Uzun vadeli etki. Aylık sadece 500 lira yatırsanız ve yıllık ortalama 10 getiri sağlasanız, 20 yılda 400 bin liradan fazla kazanacaksınız. Üstelik her ay düşünmenize veya çaba göstermenize gerek kalmadan. Bugün, her ay otomatik olarak yatırılacak bir miktar belirleyin. Başlangıçta küçük gelebilir ama alışkanlık gelecekte çok fark yaratacaktır. Finans işlerinizi otomatikleştirmeyi hiç denediniz mi? Aşağıya yorum yapın ve deneyiminizi paylaşın. Kaç kez dürtüsel olarak bir şey satın aldınız ve sonra pişman oldunuz? Bu, mali durumunuza en çok zarar veren alışkanlıklardan biridir. Zaman içinde biriken küçük alışverişler büyük para kayıplarına yol açabilir. Bunu önlemenin etkili bir yolu 24 saat kuralını uygulamaktır. Gerekli olmayan bir şeyi satın almayı düşündüğünüzde, karar vermeden önce 24 saat bekleyin. Bu basit zaman aralığı, satın almanın gerçekten mantıklı olup olmadığını veya sadece anlık bir istek olup olmadığını değerlendirmeye yardımcı olur. Pratikte nasıl işliyor? Birinci, bir şey satın almayı düşündüğünüzde, ürünü ve fiyatını yazın. İkinci, satın alma işleminizi tamamlamadan önce lütfen en az 24 saat bekleyin. Üçüncü, bu süreden sonra kendinize şunu sorun, buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu, finansal hedeflerime katkıda bulunuyor mu? Dördüncü, eğer cevabınız hayırsa, sadece dürtüsel olarak harcayacağınız parayı biriktirmiş olursunuz. Bu değişimin etkisi şaşırtıcı olabilir. Haftada 50 lirayı gereksiz yere harcamaktan kaçınırsanız, bir yılın sonunda 2500 liradan fazla tasarruf etmiş olursunuz. Bu paranın yatırıma dönüştürülmesi durumunda, bileşik faiz nedeniyle değeri daha da artacaktır. Dürtüsel alışverişlerden kaçınmak, kendinize hediye almayı bırakmak anlamına gelmiyor. Aksine bunu planlı ve bilinçli bir şekilde yapmak anlamına geliyor. Bu basit değişiklikle paranızı kontrol altına almaya başlayabilir ve tüketimcilik tuzağına düşmekten kurtulabilirsiniz. Bu kuralı uygulamayı denediniz mi? Eğer öyleyse lütfen deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın.
Ay sonunda yatırım yapmak için paranızın artacağını düşünüyorsanız, büyük ihtimalle hiç yatırım yapmayacaksınız. Finansal açıdan başarılı insanların sırrı, yatırımlarını kira veya elektrik faturası gibi sabit bir gider olarak görmeleridir. Bu, başka bir şeye para harcamadan önce önce kendinize ödeme yapmanız anlamına gelir. Bunu yapmanın en basit yolu yatırımlarınızı otomatikleştirmektir. Maaşınızı aldığınız anda yatırım hesabınıza otomatik transfer ayarlayın. Bu şekilde, yatırım yapmayı hatırlamak için iradenize güvenmenize gerek kalmadan, paranızın bir kısmının her zaman geleceğinize yönlendirilmesini sağlarsınız. Bu değişikliği nasıl uygulayacağız? Birinci, sabit bir miktar belirleyin, maaşınızın %10'u gibi bir yüzdeyle başlayın. Eğer çok fazlaysa, %5 ile başlayıp yavaş yavaş artırın. İkinci, ödemenizi aldıktan hemen sonra yatırım hesabınıza otomatik transfer ayarlayın. Üçüncü, uygun bir yatırım seçin. Bu, finansal hedeflerinize uygun bir endeks fonu, hisse senetleri, gayrimenkul veya başka herhangi bir varlık olabilir. Dördüncü, gerektiği gibi ayarlayın. Geliriniz artarsa, katkılarınızın miktarını da artırın. Bu alışkanlık disiplin yaratır ve uzun vadede servet oluşturmanızı sağlar. Birçok milyoner, kazançlarının küçük bir kısmını yatırıma dönüştürerek ve gerisini zamana ve bileşik faize bırakarak yolculuklarına başladı. Bugün ne kadar kazandığınızın bir önemi yok. Önemli olan alışkanlığı yaratmak ve istikrarı sürdürmektir. Düzenli olarak yatırılan küçük miktarlar, yıllar içinde büyük maddi ödüllerle sonuçlanabilir. Şimdi bana söyleyin, yatırımlarınızı otomasyona mı geçiriyorsunuz yoksa başlamayı mı düşünüyorsunuz? Çoğu zaman en büyük finansal kayıplar büyük başarısız yatırımlardan değil, zaman içinde biriken küçük dürtüsel satın alımlardan kaynaklanır. Finansal açıdan başarılı olan kişiler, her harcamanın finansal hedefleriyle uyumlu, bilinçli bir karar olması gerektiğini bilirler. İyi bir maaş aldığınızı düşünün, ancak ay sonunda paranızın sanki yok olduğunu hissediyorsunuz. Çünkü her gün pahalı bir kahve içmek, dışarıda yemek yemek veya internetten yaptığınız dürtüsel alışverişler gibi küçük, dürtüsel alışverişler farkında olmadan bütçenizi tüketir. Bu harcamalar ilk başta önemsiz gibi görünebilir. Ancak bir yıl boyunca toplandığında, yatırım yapılabilecek binlerce dolara denk gelebilir. Bunu önlemek için, herhangi bir satın alma işlemi yapmadan önce kendinize şu soruyu sorma alışkanlığını geliştirin: şu anda buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu harcama beni finansal özgürlüğüme yaklaştıracak mı yoksa uzaklaştıracak mı? Gerekli olmayan alışverişler için 24 saatlik bekleme kuralı oluşturmak da dürtüsel alışverişi azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca, güçlü bir ipucu da her zaman net bir finansal hedefe sahip olmaktır. Tasarruf etmek ve yatırım yapmak için güçlü bir nedeniniz olduğunda, örneğin, finansal bağımsızlığa ulaşmak, dünyayı gezmek veya bir mülk satın almak, gereksiz harcamalara direnmeniz çok daha kolay hale gelir. Finansal disiplin, zamanla büyük ödüllere dönüşen küçük günlük hayırlarla başlar.
Paranızın kontrolü sizde ve aldığınız her karar sizi hayallerinize yaklaştırabilir veya uzaklaştırabilir. Sıradan insanlarla milyonerler arasındaki en büyük farklardan biri boş zamanlarını nasıl geçirdikleridir. Birçok kişi amaçsızca saatlerini sosyal medyada geçirip, televizyon seyredip, video oyunları oynarken, finansal başarıya ulaşanlar bu zamanın bir kısmını yeni beceriler öğrenmek, yan projeler geliştirmek ve mali durumlarını iyileştirmek için kullanıyor. Bu, boş zamanlarınızı tamamen ortadan kaldırmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak bir denge bulmanız gerekiyor. Şunu düşünün, yatırım, iş veya kişisel gelişim konularında çalışmaya günde sadece 30 dakika ayırırsanız, bir yılın sonunda 180 saatten fazla değerli bilgi biriktirmiş olursunuz. Bu bilgi sizi hiç hayal etmediğiniz fırsatlara götürebilir. Öğrenmenin yanı sıra boş zamanlarınızı yeni gelir kaynakları yaratmak için de kullanabilirsiniz. Başarılı insanların çoğu boş zamanlarında girişimci olarak işe başlar ve karlı bir şey bulana kadar küçük iş fikirlerini dener. Günümüzde internet sayesinde ürün satışından danışmanlık hizmetine, dijital içerik üretimine kadar pek çok olanak bulunuyor. Önemli olan, zamanınızı nasıl değerlendireceğiniz konusunda bilinçli seçimler yapmaktır. Şu anda gününüzün verimsiz geçtiğini düşünüyorsanız, dikkat dağıtan şeylere harcadığınız zamanın bir kısmını hayatınıza ve finansal geleceğinize değer katan aktivitelerle değiştirmeyi deneyin. Küçük günlük değişiklikler zaman içinde büyük dönüşümlere yol açabilir. Sizinle finansal başarı arasındaki en büyük engel çoğu zaman kendi zihninizin içindedir. Milyonerler büyüme odaklı bir zihniyete sahiptirler. Bu da becerilerinin, zekalarının ve başarılarının çaba, özveri ve sürekli öğrenmeyle geliştirilebileceğine inandıkları anlamına gelir. Buna karşılık, sabit zihniyete sahip kişiler yeteneklerinin sınırlı olduğuna ve başarının dış etkenlere veya şansa bağlı olduğuna inanma eğilimindedir. Büyüme zihniyetini benimsemek, başarısızlıkları yetersizliğin kanıtı olarak değil, öğrenme fırsatları olarak görmek anlamına gelir. Her hata, bir dahaki sefere neyi farklı yapacağımıza dair bir derstir. Zorluklarla karşılaştığınızda yenilmişlik duygusuna kapılmak yerine, onlarla cesaretle ve azimle yüzleşmeyi öğrenmelisiniz. Bu zihniyeti geliştirmenin anahtarlarından biri eğitiminize yatırım yapmaktır. Sürekli olarak yeni bilgi ve beceriler edindiğinizde, fırsatları daha iyi tespit edebilir ve sorunları daha etkili bir şekilde çözebilirsiniz. Bu, her yeni başarının bir sonrakine yol açtığı erdemli bir öğrenme ve büyüme döngüsü yaratır. Ayrıca, büyüme zihniyetine sahip kişiler, ısrarcılığın gücünü anlarlar. Engellerle karşılaştıklarında kolay kolay pes etmezler, çözüm ararlar ve hedeflerine ulaşana kadar ilerlemeye devam ederler. Olumlu ve proaktif bir tutum sergilediğinizde zorlukların üstesinden daha kolay gelebilir ve kalıcı başarılara ulaşabilirsiniz. Zihniyetinizi değiştirin, finansal ve kişisel dünyanızın önemli ölçüde değiştiğini göreceksiniz. Mali disiplin, mali özgürlüğe giden her yolculuğun omurgasıdır.
Milyonerler başarının bir gecede gerçekleşmeyeceğini, harcamaları ve yatırımları üzerinde sıkı bir kontrole sahip olmaları gerektiğini bilirler. Finansal bağımsızlığa ulaşmak için sağlam para yönetimi alışkanlıkları geliştirmek şarttır. İlk adım bütçe oluşturmaktır. İyi bir bütçe sadece harcamalarınızı kontrol etmenizi sağlayan bir araç değil, aynı zamanda mali durumunuzu hedeflerinize yönlendiren bir haritadır. Paranızın tam olarak nereye gittiğini bilerek alışkanlıklarınızı ayarlayabilir ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilirsiniz. Bunlara gereksiz harcamaları kesmek, tasarruf yapmak ve en önemlisi yatırım yapmak dahildir. Ayrıca, dürtüsel tüketim cazibesine kapılmamak da büyük önem taşıyor. Birçok insan, tasarımcı kıyafetleri, yeni aletler veya pahalı akşam yemekleri gibi uzun vadede değer katmayan şeylere aşırı para harcıyor. Milyonerler, eğitim, varlıklar ve diğer finansal araçlar gibi gelecekte getiri sağlayacak yatırımlara öncelik veriyorlar. Disiplinli yatırım yapmak da bir o kadar önemli. Sadece para biriktirmek yeterli değil, onu çalıştırman lazım. Pek çok milyoner erken ve istikrarlı bir şekilde yatırım yapmaya başlar. Bunlara finans piyasaları hakkında bilgi edinmek, hisse senetlerine, gayrimenkule yatırım yapmak veya sermayenizi koruyan ve pasif gelir sağlayan çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturmak dahildir. Mali disiplin aynı zamanda sabırla da alakalıdır. Zenginlik bir gecede oluşan bir şey değildir. Tohum eken ve zamanla büyümesini bekleyen bir bahçıvan gibi, finans yönetiminde disiplin, uzun vadeli vizyon ve meyveleri beklemeye istekli olmayı gerektirir. Paranıza disiplinli bir yaklaşım benimseyerek, finansal hayatınızı başarıya giden doğru yola sokacaksınız. Mali disiplin, milyoner zihniyetinin en önemli dayanaklarından biridir. Yatırım, servete ulaşmak için en güçlü stratejilerden biridir. Ancak birçok kişi hala korkuyor veya nereden başlayacağını bilmiyor. Başarılı bir yatırımcı olmanın anahtarı, finans piyasasının hazırlıklı, sabırlı ve öğrenmeye istekli olanlara fırsatlar sunduğunu anlamaktır. Milyonerler para kazanmak için sadece çalışmaya güvenmezler. Sermayelerini kendileri için çalıştırmanın da önemli olduğunu bilirler. Akıllıca yatırım yapmanın ilk adımı, farklı yatırım türlerini anlamaktır. Hisse senetlerinden, gayrimenkul fonlarına, kripto paralardan girişimlere kadar çeşitli seçenekler mevcut. Her yatırım türünün kendine özgü risk ve getiri oranı vardır. Bu nedenle herhangi bir karar vermeden önce araştırmanızı yapmanız önemlidir. Yatırım, bilgi sahibi olmadan bahis oynamak veya risk almak anlamına gelmez. Başarılı milyonerler, piyasayı inceleyen, kitap okuyan, kurslara katılan ve doğru seçimleri yaptıklarından emin olmak için uzmanlardan tavsiye alan kişilerdir. Sürekli öğrenmenin, piyasa değişimlerinin önünde kalmak ve yatırımlarının uzun vadeli finansal hedefleriyle uyumlu olmasını sağlamak için hayati önem taşıdığını biliyorlar. Ayrıca çeşitlendirme çok önemli.
Milyonerler, tüm kaynaklarını tek bir yatırım türüne yatırmak yerine, yatırımlarını farklı varlıklara ve sektörlere yaymayı, böylece riskleri en aza indirmeyi ve getiri şansını en üst düzeye çıkarmayı tercih ediyorlar. Ayrıca, kira geliri veya hisse senedi temettüleri gibi pasif nakit akışı yaratan yatırımlara öncelik vererek istikrarlı bir gelir kaynağı sağlıyorlar. Finansal imparatorluk kurmanın sırrı istikrardır. Bileşik faizin gücü sayesinde, düzenli olarak, hatta küçük miktarlarda bile yatırım yapmak, zaman içinde büyük fark yaratabilir. Birçok milyoner başlangıçta küçük miktarlarda yatırım yaptı. Ancak bunu istikrarlı ve stratejik bir şekilde yaptı ve bu da servetlerinin katlanarak büyümesini sağladı. Son olarak sabır çok önemli. En iyi yatırımcılar başarının bir gecede gerçekleşmediğini bilirler. Hızlı kazanç peşinde koşmak yerine, zamanın en büyük müttefikleri olduğunu bilerek uzun vadeli bir vizyonla yatırım yapıyorlar. Finansal geleceğinizi dönüştürmek istiyorsanız, hemen yatırım hakkında bilgi edinmeye başlayın ve bu sanatı akıllıca uygulayın. Piyasa, öğrenmeye cesaret eden ve istikrarlı bir şekilde yatırım yapma disiplinine sahip olanlar için fırsatlarla doludur. Bu bölümün sonuna geldik ve artık finansal hayatınızı dönüştürmek ve özgürlüğe ve refaha doğru ilk adımları atmak için ihtiyaç duyduğunuz araçlara ve bilgiye sahipsiniz. Başarılı insanları farklı kılan sadece bildikleri değil, bildikleriyle neler yaptıklarıdır. Bugün verdiğiniz her karar geleceğinizi doğrudan etkileyebilir ve şu anda attığınız her adım başarınıza bir yatırımdır. Unutmayın ki boş zaman, büyüme odaklı zihniyet, finansal disiplin ve akıllı yatırım sizi bir sonraki seviyeye taşıyabilecek temel unsurlardır. Önemli olan köklü değişiklikler yapmak değil, hep birlikte sizin için çok daha müreffeh ve güvenli bir gelecek yaratacak küçük günlük kararlar almaktır. Şimdi öğrendiğiniz her şeyi pratiğe dökmenin zamanı. Küçükten başlayın ama ilk adımı bugün atın. Finansal başarı bir varış noktası değil, bağlılık, sabır ve tutarlı eylem gerektiren devam eden bir yolculuktur. Bu içeriği beğendiyseniz ve finansal hayatınızı dönüştürecek değerli ipuçları almaya devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için bildirimleri açın ve finansal başarıya ulaşmak isteyen arkadaşlarınızla paylaşın. Öğrenme ve büyüme yolculuğumuza birlikte devam edelim. Hemen kaydolun ve daha müreffeh bir geleceğe doğru ilk adımı atın.